Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar gerçekten efsane bir videoyla daha karşınızdayım. O kadar efsane ki havadan terlik ya. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz zaten sezon sıfırlandı. Oğlum daha dün 1000 kupa yaptık lan. Arkadaşlar o da GG oldu zaten. Çok sinirliyim. Vallahi alacağım. Bu arada gerçekten çok merak ediyorum. Yani en son ödülü aldığımız videoda kaçtık lan? 54.200'dük. Şu an 54.000 gene aynıymış lan. Arkadaşlar bir like atıp kanala hala abone değilseniz bir de abone ol be. Bak vallahi şu videoyu edit ettikten sonra işe gideceğim. Yani akşam eve geliyorum arkadaşlar. Kanalda abone olmayanları görünce gerçekten çok... Arkadaşlar yavaş yavaş oyuna girişi yapıyoruz oğlum. Daha dün 1000 kupa Brock yaptım lan. Allah kahretmiyor hocam. 960 Brock. <laughs> Lan tik kafam karıştı arkadaşlar. Daha dün Brock'u 1K yapmıştım hocam. 1K'ların hepsi gidiyor arkadaşlar. Vallahi rekor kıracak mıyız bilmiyorum ama en az bir 10.000 üstü yaparız. 54.000 kupanın sezon sonu zaten 54.500'e kadar getirmiştim. Vallahi bayağı da bir karakter arkadaşlar sınıra getirdim. Bakalım kaç alacağız hocam. 8000, 9000, 10.000 oluyor. 10.000 kesin olacak. 11.000 olur mu lan? 11.000, 11.000 oldu. 12.000. 12.000 de oldu abi. Hocam bak gerçekten zaman olsa gerçekten şu Maggie falan da 800 atardım. 13.000 ne yok la, o kadar da değil. Hocam şöyle 12.160 şeyi hemen arkadaşlar aldım ve 28.000 3 puan mı oldu ve 53.400'e kadar düşmüşüm. Eksi 1000 kupa yemişim. Oğlum hiç değil lan bu. <laughs> Arkadaşlar bayağı bir karakteri sınıra getirmiştim ya. Vallahi hiç eksi yememişim bak. Gördünüz mü? Hocam bak mesela 920'leri arkadaşlar 900'e düşmüş. Sonra 800, 900'ler 885'e düşmüş. 874, 75'ler de 874'e düşmüş arkadaşlar. Şu koltuğu falan kasamadım ya. Neyse onları ben arkadaşlar diğer sezon hepsini kasacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Bu sezon 60k is coming arkadaşlar. Bu arada yeni karakter de geliyor arkadaşlar. Yeni karakter Archie arkadaşlar. Gördüğünüz gibi RT. Tamam, komik değil. <laughs> Arkadaşlar buradan da onun kostümü varmış. Baya baya iyi hocam. Hocam şurada da arkadaşlar ücretsiz ödülümüz varmış. Ücretsiz ödül olarak da bu gelmiş arkadaşlar. Bunu da şöyle hemen alalım. Bu sezonda arkadaşlar elimden geldiği kadar kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. İnşallah da kasarız hocam. Hocam biz de arkadaşlar bu sezonun ilk maçını arkadaşlar Surge ile beraber yapalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun diyerekten arkadaşlar. Şurada 800 kupada Surge'ü alayım. Surge'ü de zaten ustalık 2'ye kadar getirmişsin. Vallahi bayağı bir kastım, hepsini yükseldim arkadaşlar ya. Bu Surge'ü de bu sezon 1K atmayı düşünüyorum. Haydi inşallah. Arkadaşlar bu videoda dediğim gibi güzel bir like atmayı unutmayın. Şöyle güzel bir arkadaşlar şöyle bir 300 like gelsin be. Vallahi bu video hak etti hocam. O kadar emekler verdik, hepsi bir yanına gitti ama tekrardan kasacağız hocam. Siz hiç merak etmeyin. Selamünaleyküm Shelly. Selamünaleyküm. Tamam. Dostuz hocam, dostuz. Tamam.
Hocam Allah seni kahretmeyin. Neyse güzel. Şöyle bas falan zıplayamaz değil mi? Tamam, bas falan zıplayamadı arkadaşlar. Tamam, sakin ol hocam. Sakin sakin. Tamam. Tamam güzel. Hocam sakin ol. Hocam sakin. Bana bir ulti lazım arkadaşlar. Tamam sakin reis. Şuradan hop selamun aleyküm. Tamam hocam selamun aleyküm. Hocam. Hocam ama sen böyle geldin. Ben ne yapayım ya? Reis, reis gel gel dostuz. Allah seni kahretmiyor dostuz. Reis tamam pardon. Arkadaşlar ama bu saatten sonra dost olmayacağım. Hocam sen buralardasın. Arkadaşlar burada Allah'ın belası şeyli olabilir. Sen burada mısın lan terbiyesiz? Tamam arkadaşlar bismillah girdim valla. Hocam bu arada midde arkadaşlar bas falan var. Bazılar tehlikeli, ultim yok. Şu Mortis yüzünden Allah. Hocam. Hop selamun aleyküm. Allah belanızı vermeyin. Hop. Hop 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 hop. Ah. Lan Allah. <laughs> Oğlum yargıda atıyordum lan. Oğlum son anda beni öldürdü. Ulan video aklımda video vardı ya. Shorts vardı. Allah kahretsin. Orada ne güzel indirirdim. Hocam neyse bir el daha maç girelim. Aha tamam bak. Bu elde çok fazla baz atmadı. Bazılar çok tehlikeli oluyor. Neyse B-Max vardı, onlar da bize anti hocam ya. Oğlum şurada bir tane Primo ver la bana. Şurada kim var lan? Reis. Aha vallahi Primo. Vallahi sen nasıl bir kralsın, Primo verdi. Reis sen de yani ölmek için yanıma mı geldin? Hocam sen ama sen şimdi nane yemedin mi? Allah. Reis şu Primo'ya dalalım. Reis. Allah bela. Ulan ne oldu orada? Hocam ne oldu orada? Hocam ne oldu orada? Reis sakin ol oğlum, ne oluyor lan? Arkadaşlar biz şuradaki Surge'e dalacağız. Çünkü Surge'ün benimle dost olmaya niyeti yok gibi arkadaşlar. Sen kaybedersin reis. Arkadaşlar ben buna ulti vermemem lazım. Tamam. Oha nereden vurdun lan? Manyağa bak arkadaşlar, bu da ulti kasıyor. Uf bir tane daha yedi. Reis yiyorsun ha. Reis vallahi yiyorsun. Bak benden Allah adam ulti kasıyor. Oy. Hocam. Hocam. Hocam 5 kişi kaldı. Hop. Lan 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 reis. Reis sakin. Gel gel dostuz dostuz. Dostuz hocam dostuz. Vallahi bana bir ulti ver. Hocam bana bir ulti ver. Tamam gel lan dostuz hocam dostuz. Hocam oraya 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 reis oraya. Arkadaşlar bu Max benim ultim var. Bu Max bana bir şey yapamaz arkadaşlar. Hocam biz vallahi bu el birinci olma şansımız çok yüksek. Helal lan sana reis misin be? Helal olsun reis misin be?
Hocam. Hocam selamun aleyküm. Ha tamam lan dostuz hocam. Hocam tamam tamam. Eyvallah arkadaşlar, vallahi sezonun ilk maçları bunlar nasıl maçlar geçiyor? Hocam artı 9'u da buradan aldık. 814 kupa oldu. Hocam gerçekten mükemmel ya. Oğlum vallahi bu sezon çok uğurlu gelecek gibi hissettim arkadaşlar. Siz de öyle hissetmediniz mi ya? Vallahi bana öyle gelecek gibi hissettim de neyse hocam. Şurada gene Primo varmış. Hop selamun aleyküm reis. Reis sen Allah reis bir ulti ver lan. Allah seni kahretmeyin. Yani 3 tane vursam ultimi kasacakmışım. Arkadaşlar sakin olun. Sakin olun hocam. Burada Pro Musti. Gel gel. Gel lan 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 Allah. Hocam hocam ne oğlum lan ne yaşıyorsunuz siz? Hocam ne yaşıyorsunuz siz hocam? Hocam ne oluyor hocam? Hocam sen o ulti kime hocam? Hocam ne yaşıyorsun sen? Lan yürü git. Bak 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 satma beni satma. Bak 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 bak. Oy sen nasıl bir reissin ya? Reis misin? Bak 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 bana atacak. Bak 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 bak. Baba. Bak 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 bak. Hop selamun aleyküm. Uy. La reis bir git la, ulti atmayı bilmiyorsun git. La oğlum siz. Hocam altta da dost olan var ya. Biz bu el naneyi yiyeceğiz gibi. Arkadaşlar biz bu el naneyi yiyeceğiz gibi, çaktırmayın. Hocam kimseyle dost olmak yok da. Hocam biz bu el naneyi aha. Ha, naneyi yemedin mi sen şimdi? Allah ben niye gene ulti attım? Neyse 5 kişi kaldı. Hadi kardeş. Kardeş hadi kardeş. Hocam hadi hocam. Hocam birbirinizle kesebilir misiniz hocam? Reis sen hayırdır? Allah naneyi yedik oğlum, altıma yaptım çüş. Hocam vallahi altıma <laughs> yaptım, billahi altıma yaptım. Arkadaşlar neyse vallahi güzel artılar aldık arkadaşlar. Vallahi artı 17 kupayla başladık bu sezon. Gerçekten inanılmaz oldu. Vallahi çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Sadece şu sezonda giden kupalarımız benim canımı çok sıktı ama neyse hocam. Çaktırmayın, ağlamak istiyorum. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Ama bu arada şöyle Türkiye sırasından da artık kaçıncıyız ona bir bakalım. 102. mi? Hocam bizim kupa kasma vaktimiz geldi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar sizleri seviyorum. Like'ınızı atıp abone olduysanız bay bay. Allah'a emanet olun.